Herkese merhaba.
There is a food that is way worse than sugar.
Şekerden çok daha kötü bir besinin olduğunu biliyor muydunuz? Lütfen dikkatlice dinleyin.
Check this out, and I'm going to put all the resources down below.
Verdiğim bilgilerin kaynaklarını açıklamalara ekleyeceğim.
This is the chart showing all the factors that can
Arkamdaki grafik hayatınızı kısaltabilecek ve ölüme neden olabilecek tüm faktörleri göstermektedir.
And so
Listenin başında yer alan aşırı obezite ölüm riskini %93 arttırabilir.
then we have smoking, right?
Ardından aşırı sigara içmek gelir. Oranı %80'dir.
And then right here, oil, 2.
Bakın devamında ne var? Bitkisel yağlar %62. Bu şekerden daha tehlikelidir.
This is worse than sugar. Now, as
Bitkisel yağlardan sonra sırada risk oranı %48 olan fiziksel aktivite yapmamak var.
48%, then heavy drinking,
Ardından %41 oranla aşırı alkol almak var. Sonra %30 oranla orta düzeyde sigara içmek ve son olarak aşırı şeker tüketimi için ölüm riskini arttırma oranı yalnızca %13'tür.
moderate 30%, and then only 20% for excessive sugar consumption. And then we have
Sonrasında işlenmiş etler %11, hava kirliliği %11.
percent, air pollution 11%, meat, because they haven't studies
Sonra kırmızı et %5 ki ben bu görüşe katılmıyorum. Çünkü bu değerlendirme yapılırken doğal yollarla beslenen hayvanlar ile tahılla beslenen hayvan etini karşılaştıran herhangi bir çalışma yapılmamıştır.
fed, and then sodium 3%, which probably also compared.
Sonra %3 sodyum. Bununla ilgili olarak da potasyumun dengesi değerlendirilmemiştir.
But I just wanted to show you this chart and see where vegetable oils are.
Bu grafik ile bitkisel yağların tehlikesinin nerede konumlandığını bilmenizi istedim.
Average person
Amerika'da ortalama bir insan günde 80 gram bitkisel yağ tüketiyor.
oil. Now, vegetable oils really,
Bitkisel yağlar. Adına bakılırsa sebzelerden üretilen harika yağlar gibi anlaşılıyor.
I mean, there's not a lot of oil,
Fakat sorun şu ki sebzelerden fazla yağ elde edemezsiniz.
really not vegetable.
Bu nedenle bahsedilen gerçek bir bitkisel yağ değildir.
It's legume oil,
Bu yağlar tohumlardan, baklagillerden ve tahıllardan elde edilen yağlardır. Bu arada sadece biraz yağ üretmek için çok fazla tahıl ve tohum gerekir.
and by the way, oil.
Ancak ortalama bir kişi günde 80 gram bitkisel yağ tüketir.
An average oil today, that's 6 700 calories, which is about
Yaklaşık 6 yemek kaşığına denk gelir. Bu da 720 kalori demektir. Yani ortalama bir kişinin günlük alması gereken toplam kalorinin yaklaşık %32'sidir.
total calories. So third diet vegetable oil, and
Bu oran öğünlerimizin 1/3'ünün bitkisel yağlardan oluştuğunu gösterir. Beslenme açısından son 50 yılın en büyük değişikliği doymuş yağların yerini bitkisel yağların almasıdır.
that's the change in the last, and you
Bu rakamları kullanarak farklı hesaplamalar da yapabiliriz.
like every 5
Bitkisel yağlardan kaynaklanan günlük kalorilerdeki her %5'lik artışın olumsuz etkisi günde yaklaşık 7 sigara içmeye eşittir.
correlates to smoking 7 cigarettes a day.
Pekala, bitkisel yağ dedikleri şey tohum yağı, tahıl yağı ve baklagil yağından oluşur.
All right, seed oil,
Bu bitkisel yağlar kereviz yağı veya brokoli yağı veya başka bir sebze yağına benzemez.
not celery oil, rotten
Bitkisel yağ kelimesi kulağa hoş geliyor olabilir.
vegetable oil. Okay,
Bir sonraki slaytta daha çok detaylara değineceğim.
but I'm trying
Bitkisel yağlardan uzak durmanın önemine dikkat çekmeye çalışıyorum. Çünkü kalorimizin %30'u bu yağlardan gelmektedir.
to come from these
Yani soya yağı, mısır yağı, kanola yağı, pamuk çekirdeği yağı, yer fıstığı yağı, ayçiçek yağı ve aspir sıvı yağından bahsediyoruz.
sunflower oil. I mean, if you look at
Örneğin humus konserve etiketine bakarsanız artık bu ürünlerde zeytinyağı kullanmadıklarını görebilirsiniz.
they use
Onun yerine soya fasulyesi kullanıyorlar ve bazen ayçiçek yağı da kullanabiliyorlar.
they may
Bu bitkisel yağlar özellikle yiyecek kızartmak için ısıtılırsa yüksek oranda iltihaplanmaya neden olurlar. Restorana gittiğinizde yediğiniz ordövr yani başlangıçlar genellikle mısır, kanola veya soya fasulyesi yağında kızartılır.
Soy oil.
Bu yüzden bu konuda en büyük suçlu restoranlardır.
I can't tell you.
Kaç kez restoranda yemek yedikten sonra kendimi iyi hissetmediğimi size anlatamam.
I might have
Sanki boğazımın arkasında çok garip bir belirti oluşuyor gibi ve şişkin hissediyorum.
loaded.
Bir restoranda yemeğe gittiğinizde ne yediğinizi her zaman bilemiyorsunuz. Bu yüzden etiketleri okuduğunuzdan emin olun.
Just make sure you're waiter or waiter.
Garsonuna ne tür yağlar kullandıklarını ve bildiğiniz temel şeyleri sorun. Sadece içine yağ koymayacakları bildiğiniz temel şeyleri sipariş edin.
Because you
Amerika Birleşik Devletleri'nde nüfusun %30'u her gün hazır yiyecek tüketir.
consume fast food can only imagine.
Vücutlarında ne kadar omega 6 biriktiğini ve atar damarlarının, pankreaslarının ve beyinlerinin nasıl etkilendiğini düşünebiliyor musunuz?
And what
Açıklamalara ekleyeceğim önemli bir çalışmaya göre ölüme sebebiyet verme oranında bitkisel yağ tüketiminde doymuş yağ tüketimine göre %62'lik oranında artış gözlenmiştir. İnsanları doymuş yağlardan doymamış yağlara doğru çekmek için büyük bir baskı vardı ki bu çok büyük bir hataydı. Doymuş yağlar pişirme sırasında çok ama çok stabildir.
cooking, they
Yüksek sıcaklıklara dayanabilirler.
the
Doymuş yağları kullanırken özellikle yiyecekleri kızartırken serbest radikaller üreten oksidasyona sahip olmazsınız. Restoranlarda yapıldığı gibi yağı tekrar tekrar ısıtmadan bahsetmiyorum bile.
you think they
Sizce yağı ne sıklıkla değiştiriyorlar?
it might be
Bu haftalar veya aylar alabilir.
omega.
Dolayısıyla defalarca üst üste ısıtılan bu omega 6 yağını almış oluyorsunuz.
Again, they might,
Bazı kalıntıları ve bazı yanan parçacıkları filtreliyor olabilirler. Fakat buna rağmen bu yağlar çok büyük miktarda oksidasyon içerir. Pekala, bir sonraki nokta.
only
Aşırı obezite ve aşırı sigara içmek tablodaki bitkisel yağlardan daha ölümcüldür.
are more I mean, that's
Bunu aklım almıyor. Demek istediğim şekeri bitkisel yağlarla karşılaştırıldığında şekerin etkisi bitkisel yağların vücuda verdiği zararla kıyaslanamaz. Başka bir çalışmada bitkisel yağlar nedeniyle kanser riskinde %82'lik bir artış olduğu tespit edilmiştir.
these products.
Bu mantıklı geliyor çünkü iltihap arttırıcı ürünler vücuda aldığınızda DNA hasarı yaratmış oluyorsunuz.
And also, cancer tends to follow
Bununla birlikte kanser hücreleri iltihaplı alanlara yönelme ve iltihaplanma bölgelerine yerleşme eğilimindedir.
inflammation.
Bu nedenle yemek pişirirken ve yemeğinizde yalnızca zeytinyağı, tereyağı, saf yağ diye bilinen ghee yağı, iç yağı veya Hindistan cevizi yağı kullanın.
Now,
Bu videoda doymuş yağlardan sıkça bahsettiğimize göre tereyağı ile ilgili merak ettikleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin ve özel bir video hazırlayalım.